Evet, kapsamlı bir operasyon aslında İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya açıkladı. Kafes adı verilen bir suç örgütlerine yönelik eş zamanlı düğmeye basıldı yurt genelinde ve otuz bir ilde eş zamanlı bir operasyon başlatıldı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya on beş organize suç örgütüyle bu örgütlere yine silah temini sağlayan yirmi dört suç örgütünün çökertildiğini açıkladı. Kapsamlı bir operasyon diyoruz zira gözaltı sayısı fazla, üç yüz yedi kişi gözaltına alındı. Bu operasyon kapsamında Bakan Yerlikaya sosyal medya hesabından açıkladı. Adana'da Bora Toprak Organize Suç Örgütü, Antalya'da Hüseyin Şamil Şahin Organize Suç Örgütü, Samsun'da Eyüp Atmaca Organize Suç Örgütü, Zonguldak'ta Alihan Keleş Organize Suç Örgütü, yine Eskişehir'de Ahmet Yalım Organize Suç Örgütü, Gaziantep'te Burhan Çapan, İstanbul'da Mehmet Bastemur, İzmir'de Ahmet Aktaş, Muğla'da Ömer Kamil Sütlü Organize Suç Örgütü, Giresun'da Baki Ay Organize Suç Örgütü, Çanakkale'de e, yine nitelikli yağma faaliyetleri gösteren suç e, örgütüyle Afyon'da Ahmet Başyiğit isimli şahsın yönlendirdiği nitelikli yağma e, faaliyetleri gösteren e, örgüte yönelik bir operasyon gerçekleşti. Kafes operasyonu ve on beş organize suç örgütü, bu suç örgütlerine yine silah temini sağlayan yirmi dört farklı suç grubuyla birlikte toplamda otuz dokuz organize suç yapısının çökertildiğini açıkladı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya operasyonlarda da üç yüz yedi şüphelinin gözaltına alındığı bilgisini paylaştı. Evlerde, ikametlerde aramalar yapıldı. Aramalarda çok sayıda e, silah ve tüfeğin de ele geçirildi bilgisini paylaşalım.
Bekir, teşekkürler.